Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere serimiz tamamıyla çöl. Arkadaşlar, şu an bin blok öteye de gitsem, yüz bin blok öteye de gitsem tamamıyla çöl. Şimdi arkadaşlar çok fazla koşmamam lazım çünkü denizde avlanmam gerekecek. Hani mümkün olduğunca az koşmam lazım. Şimdi arkadaşlar aslında şey düşünebilirsiniz. Ee, hani çölde olmanın ne zorluğu var? Arkadaşlar bakıldığında aslında çölde olmamın en bana zorlayacak iki zorluğu var. Daha doğrusu beni zorlayacak. Birincisi arkadaşlar odun bulmak. Düzgün hiçbir odun kaynağım olmayacak büyük olasılıkla. Ee, bu yüzden arkadaşlar bayağı zorlanacağız. Odun bulmak konusunda hatta belki ikinci, üçüncü bölümde falan böyle düzgün hani fidan bulup artık kendi odunumuzu yetiştirmeye başlayacağız. Ee, onun dışında arkadaşlar yemek, biliyorsunuzdur ki, biliyor musunuz bilmem ama diyecektim ama biliyorsunuz ki arkadaşlar çölde hiçbir mob doğmuyor. Tek doğan mob ve bize yemek sağlayabilecek hayvanlar balıklar. Yani sürekli olarak ya balık tutmam gerekiyor ya tarım yapmam gerekiyor ama tarım da yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ne yok? Burada ne yok? Toprak yok arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorum o yüzden. Şimdi buna ne büyüsü vardı? Kaybolma laneti vardı. O yüzden giyelim. Ee, bundan bize bir şey olmaz. Şimdi elimizdeki malzemeleri kullanarak olabildiğince hızlı ilerlememiz lazım. Ama yolda gördüğüm tavşanları da bir yandan keseyim. Ee, çünkü arkadaşlar bunlar bize sonra et olarak lazım olacak. Acıktığım zaman yemem için. Şimdi aslında bir Pillager Outpost'a gidebilirim. Bu arada bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu seride eğer hani büyülü altın elma bulursam herhalde çok sevinmeyeceğim. Çünkü milyon tane büyük asa piramit gireceğim için. Bakın bir tane orada var, bir tane orada var. Yanında Pillager Outpost var. Arkadaşlar şu an tek odun kaynağım Pillager Outpost. Ve hani o da beni altın şu an şeyim varken beni ne kadar koruyacak ee, şeyde var yani. O da beni zorlayacak. Bir de daha gece mi oluyor şu an yoksa gece ne zaman olacak onu da şu an kestiremiyorum. Bunda geri itme mi var? Evet, geri itme varmış. Çünkü uçuyor vurduğum hayvanlar da, o yüzden <laughs> merak ettim arkadaşlar. Şimdi ben oyunu barışçılda falan mı başlattım, başlattım ya? Evet, şimdi böyle arkadaşlar ilk başlarda bol bol böyle elimizde taş kazacağız arkadaşlar. Mecburum buna. Ben de istemezdim ama. Evet, düştük. Şimdi buralarda mob doğabilir. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi umarım ölmem.
Şimdi arkadaşlar bir tık siz bu kısımlar sıkıcı olacak çünkü hani şey yapmam gerekli ama kum birazcık kazmam lazım çünkü hmm, hani canım ne kadar f- okey şu an birazcık fazla ama e, orada da canımın olması lazım. O yüzden kum kazacağım ki aşağı daha rahat inebileyim diye. Bir de bu arada şunları da alalım. Bunlar çünkü çubuk oldukları için bize lazımlar. Bunlardan da bol bol toplamamız lazım. Şu an ne kadar lazım olmasalar da. Çünkü şu an eşya yapmıyorum. Eşya yapmaya başladığımız zaman o zaman işte göreceğiz. Kumların düşme sesi gelmediği için bir korktum arkadaşlar. Niye böyle yapıyorum ki? Direkt kumları... Şu ben en iyisi şeyi bir kırayım arkadaşlar. Korkuyorum çünkü şu basınç plakasından şu an. Direkt enişte çıksa çok iyi olmaz mı? Bu arada çok iyi loot aldık. Bu arada develer çok işimize yarayacak arkadaşlar. Şu an aklıma geldi. Çölde çıkıyordu ya onlar da. Çok iyi ikinci altın elmamız. Şu an her şeye ihtiyacım olduğu için her şeyi alıyorum. Çok iyi verimlilik iki geldi. İki tane de bu tapınak triminden geldi. Çok iyi. Güzel gidiyoruz bu arada. dokuz tane demirimiz oldu. Sadakat iki, geri itme iki, geri itme üç şey yapayım mı? Altın kılıç. Çok işime yarar. Aa dur, şeyleri almadık. Aa az kalsın unutuyordum. T N T'leri de alalım. T N T'ler şu anlık lazım değil ama lazım olabilirler ileride. Ee, hızlıca aldık bunları da, çok güzel. Hızlıca şu an aşağı düşersem ağlarım. Şimdi güzel bir başlangıcımızı da yaptık. Şimdi ee, bir köy bulsak çok güzel olur aslında ama ee, ne yazık ki bir odun kaynağım şu anlık yok. Mecburen o yüzden off posta gitmek zorundayım. Yani hani hiç ne kadar istemiyor olsam da o off post'tan çıkacak şeyler, odunlar bana çok lazım. Neden lazım? Çünkü on iki tane demirim var şu an arkadaşlar ve bu kadar da altın parçam var. Hayır, o altın elmayı alayım. Lazım olacak. Zaten girerken bir tanesini yiyeceğim. Koşacağım içeriye. Kumlarla en üste çıkıp kapatacağım.
Zırhtır, işte göğüslük yaparım. Bir de hmm, işte kazmadır, kalkandır vesaire o tarz şeyler yaparım. Balta yaparız bir tane. Onlarla hemen orada biraz odun kazarız falan derken o şekilde arkadaşlar ee, off posta girer. Birazcık odun kasar. Hemen oradan sonra çıkarız. Çünkü şu an arkadaşlar orada çok durmak istemiyorum. Normalde dururum. Arbaletleri güzel bir şey aslında. Ama arkadaşlar kötü kehanet alırsam biliyorsunuz bir süreliğine köylere gidemem ve e, çöllerdeysen, yani çöldeyken arkadaşlar köyler herhalde bu tarz oyunlarda en önemli şeylerden biri olabilir bizim için. E, ona gitmemi engellemelerini istemiyorum şu an. Hani o yüzden mümkün mertebe o kadar az öldüreceğim ki o yağmacılardan işimi daha rahat halledeyim. Bir de e, ipim de var. Şu an yatak da yapabilirim direkt. E, öyle bir şey de var. Bakın yeni fark ettim onu da şu an. Gece oluyor, nasıl halledeceğim diyecektim. Ama o posta gidersem belki yatakta yapabilirim. Hem kazma yaparsam bu, e, şeye de gidebiliriz. Yani her türlü arkadaşlar şu an off post'a girmem gerekiyor. Off post benim için lazım. E, neden lazım? Yani zaten onu tek tek anlatmayayım arkadaşlar. İçinden hem arbalet çıkıyor. E, tekrar tekrar bunu söyledim bu arada. Benim de kafam karıştı arkadaşlar. Şimdi bunlar öncelikle neredeler? Bunun girişi şuradan. Yani ben direkt o altı direkt kapamam lazım. Önüme çıkan birini de direkt öldürmem lazım. Doğru mu anladım? Oo, önümde spamlı oldular. İki tanesi var hem de. Uf, İnşallah ölmem, inşallah ölmem. Arkadaşlar dodge'lattım. Arkadaşlar şu an girdik içeri. İçerideyiz. Çok iyi. Çok iyi. İçinden bayağı bir odun falan da çıktı. Çok güzel. Bu arada hiç savaşmadan, hiç şey almadan yani. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu arada buğday da çıktı galiba içeriden. Şu an bakamadım arkadaşlar. Korkudan. Hızlıca odunları al. Hızlıca, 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 hızlıca. Şu an buradaki bu arada alabildiğim bütün hani odunlarıdır, her şeyi falan almam lazım arkadaşlar. Hmm, çünkü buraya bir daha gelme gibi bir şansım dediğim gibi olmayacak. Ve mümkünse kimseyi öldürmeden buradan çıkmak istiyorum. Şunu da yapalım bu arada. Şu keçi boynuzunu da bir kere yapmasam arkadaşlar üzülürdüm. <laughs> Bir daha da yapmayacağım zaten. Şimdi ee, bunu niye yere attık? Neyse. Gerekli bir eşya da değil. Şunların acilen hepsini çevir lütfen. Şimdi birkaç tane şöyle çubuk falan da yapalım. Ee, hızlıca birkaç tane alet edevat falan yapmam lazım. Bir tane kesin şundan yapıyorum. Ee, bir tane kazma yapalım.
Bir tane balta yapalım. Zaten hatta şunları şöyle yapalım. Ee, bir, birazcık şöyle envanter düzeni yavaş yavaş yapalım. Bir tane de yatak yapalım. Ee, şimdi şöyle tam üç tane gelmiş. Çok şanslıyız. Uf, çok iyi. Hatta belki bu outpost'u evime çevirebilirim. Ama aşağı inen bir merdiven falan yapmam lazım. Şurada da bu arada bir tane golem de var. O da güzel bu arada. Ee, şimdi geri kalan şuradaki odunları falan da bir kıralım hızlıca arkadaşlar. Ee, hızlı hızlı devam edelim. Arkadaşlar ben bir de galiba şeyi fark ettim. Hardcore'da oynarken arkadaşlar hani ölünce bir daha doğamayacağım bildiğim için daha stres olarak oynuyorum. Şu an mesela hani ölsem de mesela hani tamam kötü bir sahne gör olacak. Hani ölmemem lazım da hani tekrar canlanacağımı bildiğim için biraz daha rahat girebiliyorum mesela buraya. Hardcore'da olsam mesela burayın koordinatını var arkadaşlar, ben sonra girerim falan derdim büyük olasılıkla yani. Ee, bir de bence yani hardcore'dayken ben bir tık o yüzden de zorlanmıştım. Öyle bir şey de var bence. Şimdi hızlıca ikini alsak. Şuradaki odunlarımızı alalım. Şunları al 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 al, hızlıca al, hızlıca al, hızlıca al. Şimdi uyuyalım, şu yukarıda kimse doğmaz hani artık burada yatak falan var ama biz yine de bir uyuyalım arkadaşlar, rahat olalım. Tatlı rüyalar başarımını da aldık. Ee, şimdi şunları falan da bir alalım. Ben benim ben buraya simetrik kırıyorum, o yüzden şunu yo nasıl olacak bu? Do o doğru yerden kırmışım. Hı, tamam oldu şimdi. Şimdi yeterli odunumuz şu anlık var. Ama şu anlık var. Hani uzun vadede bu odunlar da bize yetmeyecek. Ee, bize çok daha fazla odun lazım. Öyle söyleyeyim. Yani o yüzden şu an alabildiğim bu bütün neredeyse odunları almaya çalışacağım. İşte re, e, huştur, odur budur hiç fark etmeden direkt alacağım arkadaşlar bütün odunları. Çünkü çok lazım olacak bunlar bize ileride. Şu an bir de kalkanım falan olduğu için bir tık daha rahatım ya. Şimdi şu odunlarımızı falan da bir alalım. Güzel güzel. Bol bol odunumuz da oldu. Çok iyi. Hızlıca halledelim şunları. Şimdi şu kadar odun alsak yeter mi? Bir stack olmuş mu? Var, bir stack yapalım tam. Bir tane de alalım. Tamam. Şimdi aslında bir çılgınlık yapıp deneyecekler herhalde onları atmayı onda.
Şöyle. Suya yakın bir yer var mı? Hani atlayabileceğim bir su tarzı bir şey var mı? Ona baktığımda yok gibi. Yani normalde o atlayacağım da. Hani şey var arkadaşlar. Az hasar almam lazım çünkü şu an bunlar doğmaya devam ediyorlar. Sürekli olarak. Ee, öyle bir olay var, evet. Sanırsam mecburen şuradan şöyle ineceğiz. Şu an her tarafımda birileri var galiba. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu yiyorum. Oo, kaç kişiler şu an bilmiyorum arkadaşlar. Şu an yağmacılarla manhunt yapıyorum arkadaşlar. Kaç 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 koş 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 koş. Koş. <laughs> Yağmacılarla manhunt yapıyorum arkadaşlar. Hadi V S. Tamam, bunlarda bayraklı yok. Bunlarla atabilirim V S hadi. Manhunt yapıyorum resmen ya. Uf, manhunt yaptım yemin ediyorum ya. Hızlıca bak, şu bayraklı şurada arkadaşlar. Bayraklara girmeden biraz daha lootlanabilirim aslında orada ama gerek yok. Boş boşuna. Siz burada da mı doğdunuz? Sen şaka mı yapıyorsun? Hadi. Allah! Ödüm koptu. üç yüz altmış attım lan senin yüzünden. Adam havada düşerken bana vurdu. İyi, bir tane daha arbaletimiz de oldu, iyi bari. Hem de çekili. Aşağıya şöyle merdiven kazarak inelim arkadaşlar. Ki ödüm koptu ya. İçeride hiç yağmacıların olmasını beklemiyordum.
Şimdi birkaç böyle elimde olan saçma sapan böyle birkaç bir şeyi ee, böyle dönüştüreceğim, bırakacağım ya da. Şimdi hmm, bunu böyle hızlıca yap. Geri buraya koy. Mesela elimde şu an gereksiz ne var? Aslında her şey gerekli ama hem asıl gereksiz olabilecek şeyleri bırakmam lazım. Mesela şu an barutlar hiç işime yaramaz ama kemikler işime yarayabilir. Bak mesela ip yarayabilir. İşime biraz daha yarayacağı kesin olan şeyleri almam lazım. Ee, geri itme bir, yani şu an bu büyüler aslında gereksiz büyüler arkadaşlar, verimlilik iki dışında. Ama alacağım arkadaşlar. Mesela demirci şablonu geldi iki tane. üç tane daha demir geldi. İpler lazım olur aynı şekilde, bunu da al. Barut'u almıyorum. Çoklu atışı da al. Bunu da al. Ee, bir de arkadaşlar ee, hızlıca. Şimdi şunları falan bir atalım. Tamam. Alacağımız loot'u aldık. Şimdi yukarıda yine spawn olmuş olabilir bunlar. Zaten sesleri falan da bir geliyor. Hızlıca kaçalım. Buradan. İçeride çünkü sesler falan geliyor. Tamamdır arkadaşlar. Gerçekten eee, yoruldum. Yani daha şimdiden yoruldum. Bir köy arayalım arkadaşlar. Eğer köy bulabilirsem eee, orada artık bırakırım ya da baktım köy bulamıyorum. Bir şey buldum. Eee, bir tane daha piramit buldum. Orada artık keserim. Bir sonraki videoda devam ederiz. Orayı da lootlarız. Orası köy mü? Yok, değilmiş. Yanlış görmediysem eğer. E, orada tepe var çünkü şurada bir tane. Hmm, aslında şuradaki tavşanları da kesmek lazım. Şu tavşan ayağı falan önemli değil de şu e, tavşan eti o bizi bayağı doyuruyor. Yani bayağı demeyeyim de doyurduğu için arkadaşlar şu an ona ihtiyacım var. Ee, hızlıca devam edelim şuradan. Hop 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 zıp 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 zıp. Uf, şöyle yani gerçekten yürüyerek Tek mermi atamadım. Ya tek vuruş atamadım ya. Benim canım azmış ya. Bunun kaç canı vardı ya? Ben dokuz hasarlı şeyle vurdum. Buna ölmedi. Çok garip. Çok garip. Aşırı garip hem de. Hmm, neyse biraz daha ilerleyelim bakalım. Hadi ya iler biraz daha ileride bari çıksın. Aslında şu an madene falan da girilebilir ama yani dayanıklıkları biraz azaldı. Yani. Ee, ki bazıları baltayla iki vuruşuyor. Yani canı iki iki giderse sadece kırk mob kesebilirim. Hani hepsinin iki vuruş yediğini varsayarsak. Hani e, o bana çok yeterli olmaz. Yes! Yes! Köy buldum. Yes! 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 Bu, ben burayı görmemiştim ama olsun. Tamam, köy bulduk. Çok iyi bu arada bu. Oldu. Çok iyi. Çok çok iyi inekleri falan da var. Mükemmel oldu bu. Arkadaşlar mükemmel diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ve çok uzaklaşmadım bu arada. <coughs> Şeyden. Tapınaktan. Evet arkadaşlar, köye geldik. Şimdi bu köye neden gelmemiz gerekiyordu arkadaşlar? Size şimdi en basit bir evde var mı bakayım göstereyim o evden. Size köyün neden önemli olduğunu. Hani zaten hani yemektir vesairedir kolay kasılabiliyor köyler. Köyler hani çölde olmasanız bile önemli. Ama onun dışında bir özellikleri var. Özellikle bu sadece çöl e, köylülerinde oluyor. Heh, şu. Şu bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Hani ben mesela buna odun harcamama gerek yoktu. Sadece ben hani outpost'a girdiğim ve hani oradan çıkabilmem için eşyaya ihtiyacım olduğu için yaptım. Burada arkadaşlar odun gerektirmeden e, istediğimiz gibi çalışma masası var. Ki köylülerde daha da güzel bir şey oluyor. Şurada duruyor. Arkadaşlar normalde bir tanesini saklamam gerekiyordu. Deve. Arkadaşlar şimdi bu deve çok önemli. Çünkü z- seyahat ederken bu deve biz- bana en çok yardımcı olacak mob. Neden öyle? Zombiler falan buna vuramadığı için eee, çok rahatım. Şu an biz buna neyle hareket ediyorduk? Şu ileri falan da atılabiliyor zaten bu develer. Eee, bu develer o yüzden çok önemli. Şurada ne var? Şunu alayım bu arada. Bu yani deve benim için çok önemli arkadaşlar. Kesinlikle. Eee, o yüzden deveyi özellikle almak istedim, bir tane deve. Hatta bu videonun kapanışını devemle yapayım. Bir tane ev seçelim. Şu evin önünde deve devemle kapanışı yapalım. Huh, deve. Dur bir yerinde. O zaman arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada hala abone değilseniz kanalıma abone olursanız ve bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye bye.